Yıllardan beri özlemini çektiğimiz Gerze Terminali'ni bu 1,5-2 ay içerisinde bu hale geldi, başladık. 2019 seçimden de sonra zaten sözümüz de vardı. Aşağıdaki terminalimizi inşallah otopark olarak orayı ve park, halkın oturması için park yapacağız. Hemen küçük bir camimiz, mescide benzer camimiz var zaten aşağıda. Otogarımız aynı şekilde bittiğinde halk hizmetine açacağız. Yakın bir zamanda sanıyorum Aralık ayına kalmadan bitecek diye söylemiş müteahhit bey. 400 gün esasında bitmesi gereken ama kısa zamanda bu otogarımızı bitirecekler arkadaşlar. Ben kendilerine şimdiden teşekkür ediyorum. Meclis başkanımızla bugün gezdik hep beraber burayı. İhtiyaçlarımız olup olmadığını kontrol ettik. Müteahhit Bey'le görüştük kendileriyle. En kısa zamanda burayı teslim edecekler söylediler. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İçeride 10 tane dükkan var, yazıhane var. 10 otobüslük o çekebilecek yer var. Kafe var, mescidi var. İdare bina, idare edecek yeri var binanın. Üstü yine çatılı olacak. 80 santim yükseklik çatısı var. Hemen girişte ayak altı olan yer kafe. Üst katlarda idari yerler var. İşte tuvaleti, lavabosu, şusu, busu, her şey işte var zaten. Mescidi var. Otogar yerimiz 6 dönüm yer üzerine yapıldı. Tabii orada çevre düzenlemeler falan olacak. Otogarda işte garaj taksi ya da ne bileyim herhalde o garaj taksi olarak burada devam edecek. Aşağıdaki garaj taksi yeri devam edecek, olduğu yerde yapacak. Sanıyorum dolmuş durağı olur bir de ayrıyetten. İndi bindi durağı olur. Hepsi 6 dönümün içine yerleşti otogarımız. Teşekkür ederim. Sağ olun. Normal çatı yapacağız.
Evet başkanım.
Sıfır değil mi?
Evet, yani çok
Arada boşluk var mı?
İşte burayı da almasaydık olmayacak burası. Yer yok yani.
Yer yok başkanım.